Sevgili seyirciler, herkese merhabalar efendim. Bugün öncelikle masamızdan başlayacağız. Hanımefendi anladığım kadarıyla süslü bir masa kuracak.
Evet.
Şöyle şık peçetelikler falan görüyorum.
Tabii.
Bunları tek tek tasarladınız galiba.
Evet, tabii ki.
Peki, her şey mükemmel olacak bugün çünkü.
<laughs> Tabii.
O zaman üç, iki, bir.
<laughs>
Buyurun efendim. Nerede tabaklar?
Tabaklar burada.
Arkanızda. Haydi çıkar bakalım. Bu da masa çiçeğimiz. Ortaya şöyle mi koyuyoruz?
Evet.
Çok güzel görünüyor ama renkleri de.
Evet.
Zeycan Hanım'dan beklediğim masa şatafatın, gösterişin, böyle her şeyin dün kendi, benim masamda da söylediği gibi goldlar, detaylar bunlarla. Ama iğneden ipliğe her şeyini şatafatlı bekliyorum. Gösteriş bekliyorum ki bunu zaten gösterecek eminim.
Eldiven giyecektim ama Kadir Bey.
İstersen vereyim eldiven.
Evet.
İstiyor musun? Dur. Bu hafta her, herkes bir cerrah edasında.
Aa, bu bardaklar yakıştı mı masaya?
Ama bardakları da getiremiyorum. Dış ses çok süslü, çok güzel kristal kadehlerim var ama getiremiyorum maalesef.
Bizde bardak vardı.
Sizdekiler benimki kadar süslü değil.
Bundan iyidir yani.
Kız abla takım yanına da hiç gitmedi onlar ha?
Ama Kadir Bey şimdi onu da altın yaparsam boğmaz mı?
Ne bu olacak? Asıl ortaya çıkarttı.
Hadi giyin.
Giy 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 giy. Hızlı bak, bugün beş dakika durmak yok. Hızlı hızlı.
Yok, durmak yok.
He?
Ben sürekli mutfaktayım ki zaten.
Ama sen konuşunca bir duruyorsun.
Öyle mi yapıyorum? İyi, tamam.
Evet, sende öyle bir sorun var bak.
<laughs> Tamam.
Bir şey anlattın mı kut gibi kalıyorsun böyle. Refleksler duruyor anında.
Aslında ben çok sakin bir karakter olduğunu düşünüyorum. Ama yarışmanın verdiği galiba bir stresle, sıkıntıyla sürekli bir kendini savunma çabası içerisine girip sivri bir karaktermiş gibi gözükmeye çalışıyor. Bu kesinlikle doğal durmuyor.
Bence bu haftanın en şık masası olabilir diye düşünüyorum.
Olabilirdi.
Kesin olur.
Nasıl değil?
Bardaklardan dolayı.
Dış ses sadece yaldızı mı eksik bardağımızın?
Yok mu içeride yaldızlı bardak ya?
İstememiş.
Ya birden de boğmayalım yani insanları diye. Yoksa benim çok güzel şeylerim var.
Al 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 al.
Yok demiyoruz zaten, niye kullanmadınız diyoruz.
Getiremediğim için.
Abla bu ne?
Zeycan Hanım'dan şık bir masa bekliyorum. Çünkü Antep'ten gelmiş. Benim bir ayağım da Antep'te olduğu için Antep hanımlarının gösterişi sevdiğini biliyorum. Gösterişli ve şık bir masa bekliyorum.
Çatal bıçak buyurun. Aa bak bunun iki çatalı yok.
Kızınız da gelecek mi, köşede cello çalsın bize?
Benim kız Antep'te. Keşke burada olsaydı da size cello çalsaydı.
Keşke gelseydi, güzel olurdu.
Bence cello nasıl çıkmış biliyor musun?
Keman daha tiz bir ses.
Keman çalan birinin omzu yorulmuş, önüme alayım demiş, öyle de devam etmiş.
Kadir Bey, <laughs> öyle demeyin.
Kemanın büyüğü.
Ondan beteri var, obua.
O bu ama
Şöyle bir şey.
Hemen, hemen mutfağa hadi koş.
en güzeli darbuka. Hadi gidelim.
Nereye? Eksik gedik var.
Eksik yedik yok. Aa, aa, aa.
Yo ne var ne var?
Onun çatalı yok.
Aa, aa, aa.
Al al kız. Bak aklımız cello'ya gitti.
Ya.
Cello gider yan gider cello. Bak oradaki çatal da eksik.
Ya, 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 ya.
Birinin de kaşığı yok o zaman. Bu kaşık kimin?
Oranın normalde söylemem ama Zeycan Hanım'ı sevdim yani.
Canım ablam.
Ey, Allah razı olsun.
Hadi hadi gidin artık hadi.
Kız anam yürü hadi geç kalacağız.
Ben menümü çok güzel hazırladım. Hem çok aşamalı, hem çok meşakkatli, hem hamaratlık gösteriyor. Yani normal bir e, insanın yetiştirebileceği, yapabileceği menüler değil. Ama ben kendime çok güveniyorum. Bunları en lezzetli şekilde ve en güzel şekilde yapabileceğimi düşünüyorum.
Oo düdüklüler bizden önce yerini almış mutfakta.
Tabii ki düdüklü çok önemli.
Allah'ın musluğa bak.
Kadir'cim, Zeycan Hanım'ın bize sürprizi vermiş. Ay ne zahmet ettiniz efendim.
Ne gerek vardı kız öyle şeylere?
Ay bir tanem, bir tanem.
Bir tanem. Aa kına mı o? Ha fıstıkmış.
Aa, aa, aa.
Aa, ay siz Antepliler yok mu? Her şeyin içinde fıstık var. Bunun ismi Ne? Şekerleme mi?
Bu hayır, fıstık ezmesi.
Tamamen fıstıktan yapılıyor bu Kadir, götür.
Başka hediyelerim de vardı.
Aa, ne var?
Ne var ne var, salça var. Sizin en sevdiğiniz kaçak çay.
Kaçak oy ölmüşlerin canına değiyor.
Salça gelmiş, bayılırım.
Bu biber salçası size, bir tane de dış sese.
Benimki nerede?
Ee, buralarda bir yerdedir.
Of nasıl güzel. Dışı koklasana.
Ben kendim yaptım Kadir Bey.
Hmm.
Bolca yıkadım, tertemiz.
Bunlar gün kurusu mu?
<laughs> Tabii.
Kesinize bereket efendim.
Canımsın. Her şey için çok sağ ol. Kesene bereket, ölmüşlerin canına değsin inşallah.
Afiyetle için. Amin inşallah.
Şimdi bu gazla neler yapıyoruz? Bu da çok güzelmiş bu arada.
Şimdi bu gazla hemen nohutumuzu ıslatalım.
Hmm. Dün nohutlara pişmedi dediler.
Ben bütün tedbirlerimi aldım Kadir Bey.
Hmm. Onu soracağım. Nedir o tedbir?
<laughs> İyi bir düdüklü, kullanılmış denenmiş bir nohut.
Tuğba Hanım demesin siz de risk almamışsınız. Puan kıracağım ben buradan.
Bu risk değil Kadir Bey, bu tedbirdir. Bu yarışmayı önemsemektir.
Dün tutturdu ya. Hatta dünkü ev sahibimiz dedi ki bir kullandığım bir nohutu getirseydim diyecektiniz. E zaten bilindik bir nohut haşlanır.
Hayır, ne alakası var? Biz yarışmaya geliyorsak yarışmayı önemsemek zorundayız. Hiç alakası yok.
İçine bir şey atıyor musun ekstra?
E, tabii ki tuz atacağım. Tuz atılmaz dedi ama öyle bir şey var mı?
Heh. Bence de tamamıyla saçmalık.
Tuzlu.
Nohuta tuz atılmaz mı? İçine çeksin nohutu.
Ya tabii ki, olur mu?
Çorbada dikkat edeceğim şey nohutların pişmiş olması. Kendi Antep'ten nohut getirdiğini söyledi bana. Bakayım bıçakla kesiliyor mu nohutu? Dün benim nohutlarımı bıçakla kesmeye çalıştı çünkü kendisi. Yoğurt kesilmiş mi kesilmemiş mi? Hamurların büyüklükleri eşit mi eşit değil mi? Bunlara dikkat edeceğim.
Nohutu attık. Orada ben bayağı kıyma mıyma görüyorum. Yağ görüyorum.
Aa evet Kadir Bey.
Bugün malzemeler nasıl zengin?
E, bugün ben size soğan verebilir miyim soymanız için?
Soyarım tabii, ne demek efendim. Buyurun verin siz bana soğan. Ben bir eldiven alayım arkadaşlar.
Ee, evet.
Robottan çeksek olmuyor mu?
Hayır, sulanır. Hayır.
<laughs> Peki efendim.
<laughs> ee, Kadir Bey, bunun yarısını yapalım.
İki buçuk mu yapıyoruz?
Evet, bu kalan yarısını da börek çorbası için çok ufak. Bunlar içli köftelik orta boyda oranacak.
Tamam. Tamam. Sen bulgur mulgur ıslayacaksan bak suyunu muyunu koy ısla. Vakit çok önemli bizim için.
Ben şu an maş fasulyemi ıslatacağım. O biraz ıslı kalsın.
Niye mor soğan kullanıyoruz biz şeyde, içli köftede?
Çünkü o az sulanır Kadir Bey. Yani e, sulu sulu kalır köftenin içi. Bunu da hiç istemeyiz.
Tecrübeli diyelim. Bak denemiş, deneye deneye öğrenmiş işte.
Tecrübeyle, kesinlikle.
Genel olarak menü bir Antepli menüsü. Antep'e uygun bir menü, Antep'i yansıtan bir menü. Tabii bunları tatlarına baktıktan sonra da tekrar yorumlayacağım.
Evet, Gaziantep'li olduğunu masada her gün hatırlattı, her an bize vurguladı. Yöresel bir şeyler beklediğimi dün de söylemiştim. Ama bunu ara sıcakta içli köfte şeklinde beklemiştim. Bugün menüyü incelediğimde bir protein zehirlenmesi geçirmekten çok korkuyorum.
Şimdi börek çorbasının ben etini koyuyorum.
Neden yapılıyor?
Hamurdan yapılan bir şey.
Enteresan bir çorba.
Çok enteresan ama çok lezzetli. Yuvarlamayı yediyseniz yuvarlama kadar zahmetli ve bir davet yemeğidir.
Börekleri nerede?
Böreklerini ben yapacağım.
Zahmeti böreklerinde mi yani yuvarlama kadar?
Zahmeti böreklerinde süzme yoğurdunu bile ben Antep'ten getirdim. Soğuk zincir kuralına uyarak sütünü özel seçtim. Yoğurt mayaladım, süzdürdüm.
Börek çorbasıyla alakalı görüşlerim, yani ben yuvalama bekliyordum Zeycan Hanım'dan. Hani ben stajyer bir Antep geliniyim. Kendisi ustaydı. Keşke bize bir yuvalama beyran yapsaydı. Antep'in daha meziyetli, daha böyle detaylı çorbaları, zor aşamalı çorbaları, yemekleri. Zaten börek çorbası Antep'te bir çorba değildir. Sadece ismi börek çorbasıdır. Yanına bir Pirinç pilavı veya bulgur pilavı eşliğinde ana yemek olarak yenilir.
Evet, ne yapıyoruz?
Şimdi ben şekerparenin şerbetini koyacağım. Şimdi iki buçuk bardak şeker koydum. Buna üç bardak su koyacağım.
Ah, yalnız mor soğan beyaz soğana göre daha çok göz yakıyormuş. Bunu şu an daha iyi anladım.
Hadi canım sen de.
Dış ses, şu an gözlerim yandı, sen de.
Evet, benim bile yandı Kadir Bey.
Yani.
üç. Bütün ocakları doldurduk.
Abla soğan için koy tavaya yağ, kızdır hemen atayım içine cas cas.
on dakika.
Renkli renkli kıymalar görüyorum orada.
Evet, renkli renkli kıymalarımız var.
Az yağlı, orta yağlı, çok yağlı.
Tavalar, ee, tavalarımı nereye koymuştum? Buradaydı, tamam.
Çorbasında kıyma var, et var hatta. Ara sıcağında içli köfte yine kıymayla olacaktır. Ana yemeğine geldiğimde yine kıymalı bir şeyler görüyorum. Tatlıda da olursa gerçekten bayılırım yani.
İçli köfte için az yağlı kıyma ve hemen ardından soğanlar tavaya giriyor. Hmm, ilginç. Hadi hayırlısı diyelim.
E, kıymanın peşine hemen attın soğanı.
Aa!
Ben biraz kavrulacak kıyma zannettim, hemen attı soğanı.
Evet, evet.
Karıştırmayın bari.
Ama hayır, sorun olmaz.
E, karıştırmadan nasıl olacak?
Hayır, çünkü miktar küçük. Hiç problem olmaz, sulanmaz. Ben bunu bir kilo iki kilo kavurduğum zaman e, sulanabilir ama bunun miktarı az ve ocağın altı harlı. Bundan dolayı hiçbir problem olmaz. Şimdi maş piyazının altını kapatıyorum.
Sen öyle diyorsan öyledir.
O ıslanacak, bekleyecek.
Ha, öyle şişen bir şey mi o?
Onun da biraz ıslatılması lazım tabii.
Hmm. Ben onu ben onu şey zannediyorum.
Çabuk pişer ama.
Konserve gibi, garnitür gibi.
Yo yo, hayır, hayır.
Şurada bir parça yassı kıyma var. Bu ne için mesela? Bu ne için?
Bunlar lazım. Bu içli köftenin dışı için. Şimdi bunu börek çorbası için kavuracağım.
Bu dışına, bu börek çorbasına, bu yağlı ne için? Kebap için mi?
Evet evet, kebap için.
Bunların ikisi kebap için.
Kıyma biraz yağsız gelmişti. Tekrar ilave kıyma aldırdık.
Zeycan Hanım iddialı görünüyordu. Sabah menüsünü gördüğümde iddiasının altını doldurmadığını düşünüyorum. Madem böyle bir menüsü vardı, neden bu kadar iddialı konuştu?
Aman tuzları muzları gözünü seveyim, dikkat et abla.
Evet evet.
Yani sen zaten sürekli yapıyorsun bu işi köfteyi ama
Tabii. Kadir Bey, ben bu kadar az miktarda yapmadığım için <laughs> ben genelde yani yüz tane, yüz elli tane bir günde.
sen aşçılar gibi büyük büyük yapıyorsun.
Kaça satıyorsunuz?
Biz biraz uygun satıyoruz yani. elli liraya satıyoruz tanesini.
Uygun geldi mi size de?
Tabii gayet uygun. Şimdi restoranlarda bunun fiyatı daha fazla.
Altı tane satsan üç yüz lira.
yetmiş doksan değişiyor ama ya tabii bir yapmaya yüzden aşağı yapmıyorum.
Sen yüz tane mi yapıyorum dedin? E peki hepsini ona satıyor musun ki difrize koyuyor musun?
Hayır, benim dipfrizlerim var. Kaç tane isterlerse satıyorum o şekilde.
yüz tanesi beş bin lira dedi. Ama zahmeti, emeği işte her yere yok.
Aa tabii, emeği emeği.
Ova, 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 ova.
Yani emeksiz yemek olmaz.
E yorucu değil mi? Niye başka bir iş düşünmedin abla, bu işe girdin?
Ya şimdi Kadir Bey, ben inşaat teknikeriyim ama çocuklar küçükken çalıştım. Sonra ikinci oğlum doğduğunda bıraktım. Sonra da girmedim, giremedim. E, yaşta kırkı bulunca artık.
Bu işin yaşı var mı ya?
Yani şöyle, hayır. Kendi mesleğim, kendi mesleğimde çalışamayınca e, ben de mutfağı çok seviyorum.
Meslekten uzak mı kaldın?
Zevk alıyorum yani. Yani neden oturayım ki? Neden dedikodu yapıp oturacağım?
Yok oturma da anne bileyim, kendi mesleğim var ya, bütün gün mutfakta yemek yapmak, soğan doğramak da kolay bir şey değil yani her gün her gün.
Benim için kolay, zevk verici. Ben seviyorum.
O zaman şöyle söyleyeyim, sen sevdiğin işi yapmayı istiyorsun.
Ya seviyorum. Kendi mesleğimi de seviyordum ama artık o benden geçti. Özeller de maalesef bizi yaşlı buluyorlar.
Halbuki tecrübeniz olabilirdi şimdiye kadar yani.
Maalesef olmuyor özel.
Çocuklar araya girince
Özel sektörde olmuyor.
Bir de bazı kadınlar gerçekten okuyorlar ama çok çocuk doğurunca, iki üç tane çocuk olunca meslekten uzak kalıyorlar.
Tepsi.
Ondan sonra da meslek değişiyor, her şey değişiyor. Mesela muhasebecilik okuyorsun.
Kızlar içli köfte tepsisi.
Ne istedin abla?
İçli köfte tepsisi ıslatacağım ben onu.
Burada mı dışarıda mı? Dolabın arkasında galiba abla, yan tarafta.
En çok yaptığım sıklıkla yemek olarak içli köfte, sarma, dolma, yuvarlama, börek çorbası, Antep kurabiyesi. Yani en çok sıklıkla yaptığım şey bunlar.
İçli köfte için malzemelerimiz üç yüz elli gram alt yağlı kıyma, yüz elli gram sıfır yağsız kıyma, beş adet soğan, iki bardak ince bulgur, bir yemek kaşığı salça, bir çay bardağı galeta unu, yarım çay bardağı irmik.
Bana stajyer demişti. Menüye bakınca aslında kimin stajyer olduğunu görmüş olduk. Risk almayı sevmediğini hissediyorum. Risk almamaya çalışmış elinden geldiğince. Bu da benim için fazla iddiasızca.
Fıstıkpare için yüz yirmi beş gram tereyağı, bir tane yumurta, yarım çay bardağı irmik, bir yemek kaşığı tahin konuluyor.
İddialı olduğunu söyleyemem ama menü birbiriyle uyumlu. Çünkü ben yine söylüyorum, benim bir ayağım Antepli olduğu için hemen oradan araştırmalarına girdim. Menünün birbiriyle uyumu tam.
İçli köftenin içini yoğurdu, onu kenara attı. Börek çorbasının da içini yaptı.
Fıstıkpare için acayip şeyler karıştırılıyor.
Tahin var bunun içinde.
Evet, çok güzel bir lezzet katacak ona.
Toz Antep fıstığımız. İrmik var bunun içinde.
Bunun içine yarım çay bardağı irmik koydum.
Bu da bu arada içli köftenin dışı. Salçasını tuzunu attık. Buna kıyma girecek, baharatlar girecek, yoğrulacak. Antep simidi, normal kısırık bulgur değil.
Antep gelini Özge Nur Hanım kendi günümde değil Antepli'nin gününde kendimi göstereceğim dedi.
Ha, o, o bilendi zaten bana.
Yorumlarla.
Nasıl yorumlar yapılacak vallahi çok merak ediyorum.
Evet, o bana çok bilendi.
Zeycan abla sanki kendini olduğundan farklı göstermeye çalışıyor. Yani eleştirmek için eleştirdiğini artık iki gündür kesin ve net anladım yani. Olmuş bir şeylere bile olmamış dedi.
Bilmediği şeylere konuşmasın da.
Bilmiyor ki zaten.
Bu menüden hangisini bilmiyordur?
Börek çorbasını bilmiyor.
Hmm, göreceğiz.
Başka Antep yemeği ne var şu anda? İçli köfteyi biliyordur. E tatlı fıstık var.
Çok iyi biliyorsa niye yapmadı Kadir Bey?
Yuvalama veya bir beyran yapsaydı da görseydim onun da ustalığını.
Bir su bardağı toz Antep fıstığı katılan fıstıkpare harcı iyice yoğrulduktan sonra şekil verilerek tepsiye diziliyor.
Fıstıkpare de şekerparenin toz Antep fıstığı eklenerek fıstıklı bir tatlıymış gibi, hani zor bir tatlıymış gibi gösterilmesinden kaynaklanıyor fıstıkpare o yüzden. Yine bu da risk almak istememiş Zeycan Hanım. Keşke bana attığı iddiaların üstünde durup kendi daha iddialı, daha iddialı gelseydi bana.
Biraz şekerpare gibi bir şey herhalde şu anda, değil mi? Hani onu araştırdığıma göre, onu da hiç tatmadım. Ee, araştırdığıma göre biraz şekerpareye kıvamında bir tatlı. Ve o da çok basit. Yani bir el açması beklerdim.
Sevgili seyirciler, yine En Hamarat Benim'de muhteşem bir mutfakta karşınızdayız efendim. Çok heyecanlıyız çünkü gerçekten donanımlı bir hanımefendi bugün mutfakta. Bilgisine, tecrübesine güveniyoruz. Yemek yorumları gayet iyiydi. İnşallah yorum yaptığı gibi yemekte yapabilir.
İnşallah.
Peki hazır mıyız Zehra Hanımcığım?
Hazırım.
Peki bugün özellikle Afyon'u merak edenler Afyon'u ayağınıza getirdik. Genel olarak menümüz Afyon ağırlıklı ve ne işaret ediyordunuz siz ona?
Evet.
Coğrafi.
Coğrafi işaretli.
Ha, konum işareti, coğrafi işaretli yemekler bunlar.
Evet.
Ve biliyorsunuz ki ekmek kadayıfı, yani Özellikle ekmek yumuşatılması zor bir tatlı. Bunu daha önce yıllar yıllar önce Afyonlu bir yarışmacımız vişneli olarak yapmıştı.
Evet.
O da hatta Afyon diye kalkıp Afyon diye yatıyordu. Bunu pişirmek biraz meşakkatli. Geri kalan yemeklerimizi de tarif ederekten başlayacağız.
Evet.
Peki planlamanı yaptığını düşünüyorum.
Yaptım.
üç, iki, bir. Hadi bakalım iki saatlik zor süremiz başladı. Ne yapıyoruz?
Tamam. Şimdi ilk önce ben etlerimi ocağa koyacağım.
Bunlar ne için ama?
Ee, sıcak suyumu koyuyorum Kadir Bey.
Tamam. Etler ne et?
Önce.
Ne, hangi yemek için?
Bu çorbam için, tandır çorbası için, bu da şey için, bu dana incik.
Tandır çorbası. Bu ne? Dana incik.
Ee, yıkayabilirim.
Tabii tabii tabii.
Nasıl incik o ya? İncik dediğin bacak olur.
Gerdan olmasın kız.
Ben dana incik yazdım buraya.
O dana gerdan ama.
Sırttaki kaburganın bir parçası omurga o ya.
Ha, incik kesildi, incik kesilmiş. İncik böyle büyük ya inekte, onu dilim dilim etmişler.
He tamam.
Üst ayak. Açsana kız şu şöyle rahat rahat güzel.
Pirince su gelir diye açmadım.
Alalım onu oradan dur. Çırağı göndermiştik de o almış etimizi. Bu da dana noir mı? Bu ne?
Evet.
Bu noir.
Rosoluk et. Ben şimdi Kadir Bey buna koyacağım.
İşte bu hayvanın sırtı en lezzetli, en sinirsiz et burası. Bu yumuşacık olur. Tandır çorbası var.
Şu tüpü.
Bugün ana yemekte tandırımız var ama tek problem bizim tandırımız yok.
O da fırında. Bunun olayı ne biliyor musunuz? Biz geceden fırına, taş fırınlar vardır bizim Afyon'da.
Evet.
Her mahallede vardır. Meşhurdur. Bizim hamur işlerimiz falan o fırınlarda.
Anadolu'da zaten her köyde var.
Ha o fırınlarda pişer. O gördüklerinizden biraz farklı oluyor bizimki.
Kuyu, şey, kuyu mu oluyor, ne oluyor?
Yok. Talaş şeklinde bir şey olur. Onunla yanar. Odunla yanar. Ondan sonra bunu geceden çömleğe ya da bunun koncağa şeye koy, koyarlar. Sabaha kadar bu kemikli et o fırınlarda kalır.
O var ya böyle lokum gibi dağılır.
Esas özelliği odur yani bunun.
İşte hani masadaki arkadaşlar tandır dediniz ama bu tandırda pişmedi gibi bir kelime cümle.
Öyle bir imkanım yok. Tandırı nereden bulayım burada?
Ne yapıyoruz anlatın lütfen.
Şimdi biraz sıvı yağ koydum. Tandırım biraz, evet, alt üst edeceğim.
Mühürleyecek misin onu biraz? Kızartacak mısın?
Biraz düdüksün.
Su koymadan önce biraz şöyle kızarttın mı daha lezzetli oluyor.
Evet, öyle yapacağım. Ben küçük yaşımdan beri yemek yapıyorum. Yemek merakım oldum olası var. Meraklıydım. Nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar diye sürekli bir takip, izleme halindeydim. Sonra da geliştirdim. Zevk alıyorum. Canım sıkıldığında, bir şeye moralim bozulduğunda mutfağa giriyorum. O arada hem kendi kendime kafamda hallederken birkaç çeşit çıkartıyorum farkına varmadan. Ondan sonra mutfaktan bütün sorunları halletmiş bir şekilde çıkıyorum.
Peki bu şekilde kızartmanın amacı ne?
Hiçbir amacı yok. Beni konuşturma Kadir.
Yumuşacık olacak, suyu içinde kalacak.
Sen seyirciyi ikna et. Dış ses ikna olmuyor.
İti paramparça etti o yani.
Hayır dediğini evet demediğini bildiğim için fazla ses etmiyorum.
Ama şey yapmış, yapışmamış bak. Büyük et tabii çabuk çıkmış. Zaten su yiyecek birazdan. Bu arada gerçekten hayvanın bölümleri çok önemli bak. Kimisi şu yemekte daha iyi oluyor, kimisi daha geç pişiyor.
Yani ben bunu bu şekilde yapıyorum sürekli.
Biz ben bunları kurbanı kasaba kestirince anladım. Adamlar hayvanı bir ayırdılar. Bu ne diyorum? Abi bu noarı diyor, bu bilmem nesi diyor. Biz normalde hepsini rastgele kuşbaşı doğrayıp paketliyorduk. Bak ças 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 tuzunu da attık. Buna ne koyacağım?
Buna şimdi hemen şerbetimi koyacağım. Şuna koyacağım Kadir Bey.
Ona mı?
Buna koyacağım.
Kaça kaç o şerbet?
Ona altı bardak su, yedi bardak şeker koyacağım.
Altı bardak su, yedi bardak şeker.
Zehra Hanım'ın menüsü kesinlikle uyumlu bir menü değil. Bence kesinlikle tamamen karbonhidrat. Ben bu kadar karbonhidratı bir hafta boyunca anca tüketirdim yani. Üç çocuğumla birlikte.
Ne yaptınız hanımefendiciğim ya?
Bu işler böyle oluyor.
Hamama giren terler, mutfağa giren de kokar. Bu tandır Özelliği mi veriyor şimdi bu ete yani?
Evet, şimdi mühürlüyorum ben bunu. Ser dışını kaplıyorum. Şimdi Kadir Bey.
Bu şerbeti koyuyorum ocağa.
Kaymaklı ekmek kadayıfı için hazırlanan şerbet ocağa konuyor.
Evet, etleri attık. Bir kırk dakika pişecek, şerbeti koyduk. Burada yaprak görüyorum. Sarma saracağız biz, börek yapacağız. Patlıcanlı börek var. Patlıcanlar ne olacak? Kavrulacak mı küp küp? Yağda mı kızaracak?
Evet, yağda kızaracak.
Şerbet olurken hanımefendi de enteresan işler yapıyor.
Öyle yıkanıyor mu kız?
Kadir şerbetine güvenmeyenler böyle yapar.
Usul...
Şerbetine mi, düz suyla mı?
Usulü böyle mi bunun? Çeşmede mi yıkanıyor?
Böyle olur.
Leğene bassaydım bari.
Vaktim olsaydı dedi.
Normalde vaktim olsaydı leğene basıp ılık suyla ağzını kapatıp bekletecektim.
He, kabarsın diye.
Kabarsın diye, aynen.
E yapalım, koyalım kettle'a su.
Yok, şu an şu an için şey değil, yeterli.
E niye kuruluyorsun? Bırak yumuşak.
Suyunu aldıracağım. O şöyle olur mu? Daha biraz sonra biraz daha kurulayacağım ben onu.
Allah Allah. E hem suda bekletirdik diyorsun hem kuruluyoruz. Anlamadım ben şimdi.
O suyunu beklettiğimiz zaman da çıkartıp kuruluyoruz. O düz su ya. Hani bir şeysi yok ya, tadı bir şey.
He. Su tadı gelmesin diye.
Ha, su tadı yok ya. O yüzden.
Ben şu sarma için soğan doğrayayım mı? Kavrulsunlar, sarmanın içi de çıksın bir yandan.
Olabilir Kadir Bey.
Zehra Hanım'ın menüsü baktığın zaman zor gözüküyor. Rakip olarak da görebileceğim bir menü aslında. Ama mesela çorba ile ana yemeğini bir arada çıkartacak. İkisine de aynı et haşlayacak. İkisi de tandır eti. Ya çok meşakkatli olacağını düşünmüyorum açıkçası.
Zehra Hanım'ın menüsünü enteresan buldum. Yani bilseydim bir haftadan önceden et yemeyi bırakırdım çünkü full et doldurmuş menüye.
Şimdi soğana zeytinyağı döktüm. İyice kavrulacak. Ondan sonra dolma içi için ben e, bir süzgeç alabilir miyim?
O ne için?
Küçük pirinci yıkayacağım.
Bu pijamalar iyi mi?
İyidir. Onu da bir şeye bırakalım Kadir Bey. Bir tuzlu suya bırakacağım.
Tuzlu suya mı? Şimdi şerbet ocakta yaprak sarması iç olarak pişiyor. Patlıcanlı böreğin patlıcanlarını yapıyoruz. Biri çorba için, biri de ana yemek için. Bu patlıcanlı börekte dedin ki yufka yok o zaman.
Pirinçlerimi yıkıyorum. Yok yok.
Sanki bunu bir kere daha yapmıştık biz ya.
Pirinçlerimi yıkadım Kadir Bey. Evet. Ben ben hatırlamıyorum ama ben hatırlamıyorum.
Hatırlar gibiyim. Ben hatırlıyorum.
Ben şunu
Çünkü herkes yufkalı bir börek bekledi. Sonra bir börek kavgası çıktı masada. Onu da çok iyi hatırlıyorum.
o zaman
Börek dediğiniz iki yufkanın arasına harç girer dediler. Bunun böreği hamuru yok dediler.
o zaman araştırıp gelecekler. Menüyü sonuçta önceden veriyorsunuz. Yazdığınızda da zaten direkt çıkıyor Afyon yöresi diye. Bakacaklar o zaman Kadir Bey.
Bu patlıcanlar nasıl doğranacak? Bir leğen alabilir miyim?
Onları doğramıyoruz Kadir Bey. Bütün kızartacağım ben onu.
Ne oluyor? Ha, bu şekilde mi kızartacaksın?
Evet, bütün kızaracak onlar.
Tuzlu suya yatırmama gerek var mı?
Biraz koyabiliriz.
Böleyim mi ortadan, böyle mi kalsın?
Hayır hayır, bütün bütün kızaracak onlar.
Allah Allah.
Genel olarak menüsünü çok fazla boğucu buldum. Çünkü et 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 gibi gidiyor. Biraz yoğun yemekler seçmiş. Tatlısının da ben sütlü bir tatlı olmasını tercih ederdim.
Bulgur var orada. Bulguru neyde kullanacaksın?
Göce köftesinde kullanacağız.
Göce köftesinde.
Su, bu su kaynasa onu ıslatacağım hemen de su kaynayamadı.
Ben göce diye bir ot görmüyorum burada.
Ot değil çünkü.
Ver bakayım, ne bu?
Bu aşurelik buğdayın kırılmış, çekilmiş halidir.
İçli köftenin bazıları dışında kullanıyor ya ıslatıp.
Yok, biz bu ondan değil işte. Bu farklı.
Onlar da bu yarmayı çekiyorlar robottan, değirmenden.
Yok, bizim bu hani aşurelik buğdaydan yapılır özellikle.
Tamam tamam evet, onlar da bunu kullanıyor işte. Çok güzel bağlıyor biliyor musun? Kısırlık bulgurdansa bu daha güzel bağlıyor içli köfteyi.
Biz işte bundan yapıyoruz. Şimdi ben nane atıyorum bolca. Karabiber atıyorum.
Bunlar sarmanın vazgeçilmezi.
Evet, sarma, sarma.
Salçalı olduğu zaman.
Hı hı.
Ben Egeli olarak tamamen zeytinyağlı severim ama tabii Tabii ki farklı yaparsa farklı kültürlere de açığım. İyi yapılması önemli.
Zehra Hanım sarmasını ekşili olarak menüsüne yazmış. Ekşisini kesinlikle almak istiyorum. Bir de ben zeytinyağlarının içerisinde yeni baharı çok seviyorum. Atıp atmadığına dikkat edeceğim.
Göce, kısırlık bulgur, nane, göce parantez içinde tekrar söylüyoruz. Aşurelik buğdayın çekilmiş hali. Bilmiyorum, İstanbul'da aktarlarda bulabilirseniz bulursunuz.
Bulmanıza da gerek var mı bilmiyorum.
Göce köftesi bulsuz olmaz herhalde.
Boşuna bu yemeklere şey vermemişler herhalde. İşaret, coğrafi işaret. Demek ki bir şeyleri var. Menüme güveniyorum. Memleketimin yemeklerini yapacağım. Yemeklerimin hepsi memleketimin tescilli yemekleri. Onları size tattırmaya geldim. Lezzetime güveniyorum. Tamam Kadir Bey, bunun ağzına ben bir streç çekeceğim.
Ve arkadaşlarıma çeksinler.
Şöyle.
Bunun içine peki iç koyacak mıyız yoksa direkt böyle kızartacağız bunu?
Kızartmayacağız.
Allah Allah, haşlayacak mıyız?
Bu da ötüyor. Buna da bakalım. Bu da kırk beş dakika.
Bakıyorum buradan.
Acayip sürelerde kırk beş dakika diyor Kadir Bey ya.
Şimdi bir diyor ki kırk beş dakika, öbürü?
Ona da on beş dakika önce kırk dakika dedi.
Tamam, onun, onun yirmi beş dakikası kaldı.
İkisini aynı anda söyle gitsin.
Zehra Hanım'ın menüsüne şöyle bir baktığımda zor gibi gözüküyor ama detaylara baktığımda zor değil.
Ekşili yaprak sarmanın içi hazır. Kızartma yağı konuyor. Şerbetimiz karıştırılırken patlıcanlar iyice kurulanıyor.
Şimdi bunun içine ekmek kadayıfı mı koyacağız?
Onun üstüne ekmek kadayıfı koyacağız.
Sonra ocağa mı koyacağız bunu?
Bunu ocağa koy, küçük tüpün üstüne koyacağız.
He.
Çevire çevire.
Gımılda gımılda.
Gımıldanı gımıldan gımıldanı ver. Ah şöyle nazlımla gımıldanı ver.
Kadir Bey, tepsi alabilir miyim?
Al bakalım hadi. Bir vişne mişne bir şey yok galiba bunda.
O sonradan çıktı ya.
Beyaz olacak.
İlk esası budur yani.
Kaymak var mı?
Kaymak var, getirttirdik.
Ah Asuman yaptı Asuman. İyi bastırdık. Bazı pastanelerde glikoz şerbetiyle yapıyorlar bunu. O kadar acı oluyor ki. Hiç tadı güzel gelmiyor insana.
Mesela biz bunların gerçeğini, özünü bildiğimiz için dışarıda yiyemiyoruz.
Allah'tan biz özünü bilmiyoruz da her yerde yiyoruz.
Kadir ekmek kadayıfının ucundan tırtıklarken şerbetimiz tıkır diyor, patlıcanlar da tavaya konuyor.
Zehra Hanım'ın ben yetiştiremeyeceğini düşünüyorum. Yani menüsünü doldurmaya çalışmış ama bence temizlikten sonra yorulacak ve yetiştiremeyecek.
Bu ekmek kadayıfını siz evde yapabiliyor musunuz Afyon'da?
Hayır, hayır. Bu evde yapılan bir şey değil.
E eskiden nasıl yapıyorlarmış o zaman bunu?
Eskiden, şimdi mesela Bolvadin neresi diyorsun ya, mesela bu orada üretiliyor.
Fabrikası mı varmış yani?
Orada şeysi var.
Ha, bu ekmeğin özelliği ne de evde yapılamıyor?
Ha. Ha. Evde yapılmıyor. O her zaman böyle. Bu ekmek kadayıfı bizim her şeyimizde vardır. Davette, ölüde, sünnette, düğünde, her şeyde ekmek kadayıfı olur.
Bir Afyonlu'nun doğumundan ölümüne kadar olan bütün süreçte onu e, takip eden bir tatlı bu.
Ha. Bu her şeyde olur. Ha, her zaman da dışarıdan bu şekilde alınır, bu şekilde yapılır. Şey olarak yapılmaz.
Ama bir tane Afyonlu da sormamış ki biz bunu niye evde yapamıyoruz?
Ha. Herhalde çok eskiden ben ekmek, hani kurumuş ekmekle falan belki, ama öyle de bunu olacağını zannetmiyorum.
Yani bak Kemal Paşa'yı bile evde yapabiliyorlar. Tabii onun kadar olmuyor ama.
Olmuyor işte Kadir Bey.
Hamuru mu farklı?
Bunun özelliği de bu işte demek ki.
Pişirme tekniği farklı herhalde.
Şimdi ben bunu buraya alıyorum.
Tatlı, ekmek kadayıf tatlısı menüye kesinlikle uymayan bir tatlı. Bu kadar hamur işinin üzerine bir daha bir hamur işi. Bunun yerine sütlü bir tatlı koyabilirdi. Bize keşke biraz acısaydı da bu kadar hamur işini yüklemeseydi. Tamamen karbonhidrat olmuş.
Tüpün üstündeki ekmek kadayıfına şerbet dökülüyor.
Şerbet çektiriliyor ve tekrar şerbet dökülüyor.
Kaymaklı ekmek kadayıfı evet fena bir tercih değil ama ben şerbet oranını tam olarak tutturabileceğine inanmıyorum. Ya zaten zamanını alacak bir menü değil. Bari ekmek kadayıfı güzel olsun.
Ekmek kadayıf şerbetini güzelce çekerken patlıcan kızarıyor. Sarmanın içi için maydanoz doğranıyor. Ekmek kadayıfı şerbetini iyice çekerken ekşili yaprak sarmanın iç harcı tamamlanıp sarmaya geçiliyor. Ana yemek için tırnak pidesi hamuru hazırlanıyor. Biz de boş durmayıp kaymaklı ekmek kadayıfı hakkında fikirleri öğrenmek üzere Ebru Hanım'a bağlanıyoruz sayın seyirciler.
Kaymaklı kadayıfta, ekmek kadayıfında iyi ıslanmış olması gerekiyor. Bir tarafının kuru, bir tarafının ıslanmış olmaması gerekiyor. Şerbeti çok önemli. Şerbeti soğuk, tatlıyı sıcak olması gerekiyor. Eğer o şekilde yaparsa çok ıslanmadığı için de güzel bir şekilde yenilecek olur.
Tırnak pidesinin hamuru hazır.
Bak tırnak pidesi evde yapılmaz diyorlardı, hanımefendi yaptı.
Daha yapmadı, hamurunu yaptı.
Hamuru yapan onu da yapar. Yapmış demek ki evde daha önce.
Kaç dakikam geçti?
kırk beş dakikanız geçti. İlk düdüklünün on dakikası var. İkinci düdüklünün yirmi dakikası var.
Adam resmen düdüklü başı oldu. Senin düdüklü dakikanı hesapladığı kadar kendi yaşını hesaplamıyordur bu adam. Sen nasıl hissediyorsun Özlem?
Özlem değil.
Aman dün ağzıma yapıştı. Zehra. Nasıl hissediyorsun?
Bir şey hissetmiyorum vallahi.
Yani seni bir gaza gelip buraya yolladılar. Hadi git anne yaparsın dediler, geldin.
Yapıyorum inşallah. Tamamlayacağım.
Her şeyden emin ilerliyorsun.
Emin ilerliyorum.
Sıralaman da güzel.
Evet tabii şey etkiliyor insanı Kadir Bey. Yabancı mutfak ya.
Orası tabii ki tabii ki.
Yani o etkiliyor.
Kamera bile etkilerdi. Ama şu ana kadar bir aksaklık yaşamadık yani.
Yani onlar etkiliyor. Yaşamadım şükür.
Planlamanda da bir hata yok.
Yok.
Kendine güveniyorsun.
Masayı kuracaktım sadece etleri koyduktan sonra. Ondan vazgeçtim sonra.
Yapraklarınız biraz küçük mü?
Küçük.
Ee, biraz karışık çıktı evet.
Bunlar şey bahçe toplaması mı?
Evet evet taze yaprak. Taze turgut, turgutlu yaprağı.
Taze yapraklar.
Kazıklanmışsınız. Hep küçüklerden vermişler.
E, hep öyle oluyor ki içinden iyisi de çıkıyor, kötüsü de çıkıyor. Bunun için yarısı çöpe gidiyor.
O salamuracılar var ya, o salamuracılar.
Bu salamura değil.
Hayır, o salamuracılara diyorum ben ama. Onlar ne fenalar. Alt üstüne koyuyorlar sapsarı yaprak, altları böyle böyle incir yaprağı.
Almayın.
Bilmiyorsun ki nasıl almayalım.
Salamura almayın. Pazarda satılıyor bunlar.
İşte ben kendim pazardan aldım.
Pazara giderim, tek tek seçerim vallahi.
Yaprağı tek tek seçilmiyorlar işte.
Ben seçerim.
Onun için pazara sokmuyorlar zaten.
O yüzden gidemiyorsun demek ki pazara.
Bütün pazarı birbirine katıp çıkıyor. Siz esnaf mısınız da böyle esnaflık mı olur da bilmem ne de.
Ben pazara girdiğimde herkes ayağa kalkar.
Tezgahtan bir şey.
Bir şey indirmeyeyim diye. Hah, düşseydin sen de.
Yavaş ama sen bize lazımsın.
Aa, bizimki geliyor. Ay Allah canını almasın. Bir de şeyler var ya böyle bir şey alırken tadına bakacağım diye yarım kilo yiyenler.
Dur ben şimdi ben anla. Benim annem her şeyi eliyle seçmek ister.
Biz pazara çoluk çocuk gideriz, karnımızı doyururuz.
Aldığı pazarcılar da aslında bellidir. Annemi tanıdıkları için ona hiç ses etmezler.
Ya esnafla arası olanlar vardır hani sürekli yıllardır aynı pazarda.
Ha. Ha. Bir de farklı bir yer olur mesela. Farklı bir şey görür işte. Hani o almadığı adam da başka bir şey görmüş olur. Seçmek istiyor mesela. İşte adama alır poşeti, seçmeye başlar.
Herkes seçtirmiyor.
Adam abla işte olmaz biz seçtirmiyoruz.
Ama kameralarda görüyoruz. Adam tartıya koyuyor, içinden alıyor, öbür taraftan ekliyor.
Seçtirmiyoruz. Annem direkt poşeti alıp al be almıyorum.
İçinden almasına gerek yok. El çabukluğuyla seçtiklerini alıyor. Tezgahın altındakiyle hop değiştirip veriyor.
Geçen de şey gördüm.
Annem direkt atar poşeti. Almıyorum der.
Karpuz muydu, domates miydi? Domates. Domatesleri kesmiş, mürdümeriğin üstüne sürüp sürüp vişne, pancar bir şeyler.
Şey pancar pancar kırmızı pancar sürüyorlar. Onu gördüm.
İyi olan pazarcılar da var, helal olsun, ama dolandırıcılar da var.
Ben ekşili yaprak sarmada kapya biberini çok yakıştırıyorum. Aynı zamanda karabiber, kekik ve mutlaka biber salçasını kullanmasını isterim. Ekşiliğin de çok yerinde olmasını, çok ekşi olmamasını tercih ederim. Rayında olması gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.